Evet, naylon kelimesini kullanmaktan imtina ediyorum. Çünkü naylon olarak bildiğimiz şey aslında naylon değil. Dilimize yanlış yerleşen bir kelime bu. Neyse, konunun dışına taşmamak için girmeyeceğim. Belki NerdenGeliyo kanalı bu konuyu açıklamak ister.
Naylon NerdenGeliyo? Nayloncu geldi hanım. Dönemine yaşınız tutuyor mu? O nayloncunun sattığı çoğu şey aslında naylon değil. Leğen naylon değil. Mandal naylon değil. Naylon poşet, naylon branda naylon değil ve Marlon Brando ile hiçbir alakası yok. Ama ve lakin naylon çorap, bu süpürgenin ve bu fırçanın kılları ve çoğu çamaşır ipi temsilidir naylon. Naylon, Amerikan üreticisi DuPont'un bin dokuz yüz otuz sekiz yılında tescillediği ticari bir marka adı ve uydurulmuş bir kelime. Sonundaki on, pamuğun İngilizcesi cotton'ın sonundaki on. Başındaki N Y L harflerinin New York Londra'nın kısaltması olduğu söylense de bu muhtemelen adı üstünde şehir efsanesi, uydurulmuş bir ses. Naylon bir nevi pamuk gibi lifli yapıya sahip, sağlam ve esnek bir plastik türü olan polyamid grubuna ait. seksen yıl önce İngilizce bir marka adıyken tüm dünyaya yayılıp cins isme dönüşüyor ve günlük dilimizde envai çeşit plastiği karşılıyor. Alın size anlam genişlemesi. Videolarıyla beyin kıvrımlarımda iz bırakan sevgili İrfan'a teşekkürlerle böyle güzel paslarınızı yorumlara beklerim.